Hocam hep siz mi sunuculuk yapacaksınız? Biraz da soruları biz soralım dedik ve bugünün...
Bu taraf daha heyecanlıymış.
Öyle mi? <laughs> Harika. Siz Tıp Fakültesi'nde güzel sunuculuk yapıyorsunuz ve maçları harika anlatıyorsunuz. Aslında her şeyi harika anlatıyorsunuz. Ama bu kez ben bayrağı elime aldım ve sorular benden geliyor.
Estağfurullah, teşekkür ederim. Evet.
Bugünkü konumuz hayatta kaybettiğimiz değerlerle alakalı. O yüzden ben size şunu sormak istiyorum. Bu geçtiğimiz dönemde hayatta kaybettiğimiz aklınıza gelen ilk değerler ne? Şöyle de sorabilirim. Sizi çocukluğunuzdan bugüne taşıyan, hala içselleştirdiğiniz aile değerleriniz neler? Oradan başlayarak alabilirim.
Aslında bu iki soruyu birleştirerek de cevap verebilirim.
Aynen.
Çünkü önce kaybolan değerlerin aileler olduğunu düşünüyorum ben. Bir kadın doğum uzmanı olarak da ailelerin yeni çocuğa, daha doğrusu ilk çocuğa bile cesaret edemediklerini görüyorum. O aile benim özlediğim şeylerse aile içi huzur ortamı. Yani akşam yemekte ailenin çocuklarla anne babanın, hatta büyük annenin, büyük babanın varsa bir araya gelmesi ve tatlı sohbet etmesi. Burada sosyoekonomik seviyeden bağımsız söylüyorum. O benim böyle geride bıraktığım ama hep özlemle olmadığı için andığım değerler. O nedenle misafir çok seviyorum. Hep evimde <laughs> birilerini ağırlamak istiyorum.
Evet.
O günlere gönderme olarak. Çünkü o kalabalık, hatta kalabalıkta böyle uyumak bile hoşuma giderdi. Belki siz de yaşamışsınızdır. Ailelerin büyükleri konuşurken böyle tatlı tatlı onları dinlemek, bir şeyler öğrenebilmek. Onların kalmadığını görüyoruz. Kocaman evlerde ailelerin bir araya akşam yemeğinde bile gelmediğini, herkesin kendi özellerini yaşadıklarını görüyoruz.
Ya da geliyorsa herkes telefonuyla ilgilendiği için birbirleriyle ilgilenmiyor.
Herkes telefon.
Yani fiziken birlikteler ama ruhen birlikte değiller.
Birbirleriyle ilgilenmiyor. Kesinlikle.
Hemen sağlığa sıçrayalım. Sağlıkta sizce hekim hasta ilişkisi içinde en çok değişen değerler neler?
Hatırlarsınız böyle Türk filmlerinde şok geçiriyor falan diye doktor çağırlar. Doktor eve gelirdi çantasıyla. Böyle bilge kişiliğiyle işte ona teskin edici bir ilaç verdim, rahatlayacak, bir şok geçirmiş falan gibi böyle çok da tıbbi olmayan <laughs> kelimeler açıkladım. Aile doktora müthiş bir saygı duyuyordu.
Evet, doktora saygı ve müteşekkir olma duygusu galiba yok oldu, değil mi?
Müthiş. Sorgulama yok. Şimdi sizin söylediğinizi ChatGPT'ye vesaireye tarattırıyorlar. Doktor ne kadar doğru söylemiş. Sizi gelmeden araştırıyorlar. Dolayısıyla biraz ön yargılı da oluyor. Yine tavsiye vesaire oluyor. Ben ama yine hiç umutsuz değilim. Doktor hasta ilişkisini yükseltmeye çalışıyorum. Bunu yakalarsak özel sektörde hizmet veren bir hekim olarak da söylüyorum. Gereksiz tüketimin de önüne geçecek nitelikli araştırmalar, nitelikli tedavilerle hekim hasta ilişkisinin yakınlaşacağını düşünüyorum.
Evet.
Ben bizim hastanemizde o eski sıcaklığın bir parça olduğunu, hatta kuvvetli bir parça olduğunu düşünüyorum. Hastaları da en çok memnun eden bu. Çünkü hastalar bilgiyi ölçemez ama ilgiyi ölçebilir diye düşünüyorum.
Evet, çok güzel bir söylem ama bu samimiyeti devam ettirmesi gerekiyor. Demek ki kaybetmememiz gereken en önemli değer samimiyet.
Kesinlikle.
O zaman şöyle toparlayalım. Bu kadar hızlı değişen bu dünyada bugün sahip olduğumuz hangi değerleri gelecek kuşaklara iletmemiz gerekir?
Ben hep altını vurgularım biliyorsunuz.
Umut. Hiçbir şey bitmeden bitmez.
Doğru.
Ben bu samimiyeti, o bizi ortak kılan değerler de var. Bir arada tutan işte bayramlar, akşam yemekleri, işte çay kahve içmeler, sohbetler, tatlı sohbetler.
Doğru.
Onları eski haline getirebilirsek çok uzak olmadığını düşünüyorum. Ben çok iyi bir gelecek hala bekliyorum.
Bir konuda ümitliyim, bir konuda soru işaretim var bu söylediklerinizden. Doğallıkla ilgili gençlerden çok ümitliyim. Çünkü maddi hayattan daha çok aslında gençler doğayı korumak amacıyla da hem tüketim konusunda daha bilinçliler, duyarlılar, aldıkları ürünler, seçtikleri ürünlerin firmalarına kadar aslında daha bilinçli tüketim yapıyorlar ve çevreye daha odaklanarak yaşıyorlar.
Daha duyarlılar. Araştırabiliyorlar bir de hani bu teknolojiden faydalanıyorlar.
Aynen, daha farkındalıkları yüksek, dolayısıyla her anlamda doğallığa dönüşleri daha kolay. En azından dünya gençleri için bunu söyleyebilirim. Umarım Türkiye'deki gençlik de buna ayak uyduracaktır. O konuda çok ümitliyim gerçekten. Gençlere çok güveniyorum. Bizim büyüme tarzımızdan daha farklılar. Ancak aile kavramı konusunda ne kadar aileye dönükler bilmiyorum. Çünkü kendi özgürlükleri, kendi özel yaşantıları, kendi özgür alanları konusunda o kadar duyarlılar ki aileye ayırdıkları zaman ve öncelik belki yaşla artacaktır.
Azalıyor.
Belki hayatın içindeki yolculukta çektikleri zorluklarla aslında onlara hep ailenin el uzattıklarını gördükçe belki onlara tekrar döneceklerdir. Yani insanların dine dönmesi gibi aileye dönmesi gençlerin mümkün olabilecektir diye ümit ediyorum. Yani o ailevi bütüncüllüğü kaybetmeme olgusu bir miktar öyle olacak. Bir de biliyorsunuz hani artık dünya insanı oluyor gençler.
Kesinlikle.
Doğduğu ve okuduğu ülkelerde yaşamıyorlar ve farklı ülkelerde sınır ötesi aileler var. Gençler
Ülke kimliklerinden çıkıyorlar bazen.
farklı ülkelerde çalışıyorlar, farklı ülkelerde okuyorlar ve orada devam edebiliyorlar. Aileler parçalanmış oluyor. Dolayısıyla bizim ailelerle aynı sınırlar içinde yaşarken ki gösterdiğimiz özen ve hassasiyet gelecek nesillerde nasıl olacak onu çok öngöremiyorum. O yüzden biraz ümitsizim dedim.
Onda bize de görev düşüyor. Ama ben hep sizin oğlunuz dahil, benim oğlum dahil bir gözlerdeki ışıltıyı ıskalamamak istiyorum.
<laughs> Daha ümitli olmak istiyorum.
<laughs> Onu, evet, ümit olmak istiyorum.
Bu sohbete başlarken sizden aslında şunları bekliyordum. Kaybolan Değerler'de Tatlı Cadı filmi ve işte Aşk Gemisi, Dallas, bunların yerini acaba bugün neler alıyor?
Ha, tabii. Onu ayrı bir şey yapalım.
Yani 20-30 yıl sonra bu sohbeti yaptıklarında acaba bizim geçmişten kalan Dallas, Gazman, <laughs> bunların yerini acaba kimler alacak? Ne dersiniz?
Evet, zengin yoksul o dizilerin hep.
Aynen. Yani bizim orada gerek dizilerde mutlu diziler vardı.
Mutlu dizilerde, çizgi filmler bile işte Heidi, Marco falan hep mutluydu. Rekabetin olmadığı, tüketimin böyle çok sert olmadığı, işte Heidi ya da Heidi'nin bir dağın tepesindeki Mutlu yaşadığı köyünde bir kuşun peşinden koşmasıyla bir bölüm bitiyordu. Biz de öyle yumuşak yaşadık.
Aynen.
Zaten o bizim kuşağımız 80'lerdeki depolitize ortamda daha çok insani değerlerin öne çıkardı diye düşünüyorum. Bizim sonraki kuşağı, bizden sonraki kuşağa bunu aktarmamız lazım. Kenara çekilmeyelim. Gençleri böyle sorumluluk altına sokmaktansa onların yanında duralım diye düşünüyorum.
Evet, kapanışı gayet ümitli yaptınız. Çok teşekkür ediyorum ve ümit ediyorum bütün doğurduğunuz şu an 20 bine yaklaşan bebekler de bu ümitli geleceğe doğru yol alırlar.
O konuda çaba gösteriyorum, aileleri cesaretlendiriyorum. Diyorum ki sizin çocuk doğurmanız ülkemize, dünyaya faydalı olacaktır. Siz biraz elinizi taşın altına sokun. Eğitimse, o masrafsa vesaire. Bu sizi daha da motive eder diyorum. Canlandırıyorum. Hem doğum sayısı <laughs> artıyor hem ülkemiz için <laughs> daha faydalı oluyor.
<laughs> Kaynak oluyor.